Abi bana bir yerim yapsana be.
Ahmet topu aldı.
Ahmet Dursun.
Hızla ilerliyor.
Vursun Ahmet Dursun. Ahmet Dursun!
Durmaz durmaz.
Ahmet abi sen de mi serbest vuruş prodasın?
Kardeşim serbest vuruş pro olduğu zaman ben de yerimde duramıyorum.
<laughs> Durulmaz mı?
Ahmet vuracak, sen coşacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro 5 dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
We just wanna get high.
Selamlar, Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Shakhtar Donetsk maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk. Sevgili Nur'la birlikte Beşiktaş'ın hem hazırlık döneminde denediği taktiksel formasyonları, hem Arda Turan'ın yenilemeye çalıştığı Shakhtar Donetsk'i, hem de bu iki takımın birbirine nasıl üstünlük sağlayabilir, hangi alanlarda Beşiktaş rakibine önlem alabilir, bu konuları tartışacağız. Hoş geldin Nur.
Sen de hoş geldin Umut. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmamız var. Migros Yemek.
Tabii ki hemen sponsorumuza teşekkür edelim. Migros Yemek'te Temmuz ayı boyunca 200 TL'ye varan indirimler sizleri bekliyor. En sevdiğiniz restoranlarda favori lezzetlerinizi indirimli şekilde sipariş etmek için hemen Migros Yemek mobil uygulamasını indirip Migros Yemek'ten sipariş verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve ilk sorunu rica edebilirim.
Beşiktaş'ın hazırlık maçlarında denediği şablonları göz önünde bulundurursak, sence Arda Turan'ın Shakhtar'ını, yani geçişte hızlı, oyunun iki yönlü disiplinli oynayan bir takıma karşı yeterli olur mu? Bu maç özelinde hangi varyasyonlar daha işlevli olabilir sence?
Yani Beşiktaş'ın hazırlık dönemini ele alırsak, Shakhtar'ın da oynadığı maçlara bakarsak bir kere bu eşleşmeye hazır gelen tarafın ve avantajlı olan tarafın kağıt üzerinde kesinlikle Shakhtar olduğunu kabul etmemiz lazım. Ama bu kesinlikle Beşiktaş bu turda şansa sahip değil demek değil. Özellikle Solskjaer'in büyük maç performansı, Shakhtar gibi oyunun hakimi olan tarafı olmak isteyen takımlara karşı geliştirdiği hem maç özelinde formasyon anlamında planlar hem de oyun şablonları Beşiktaş'a birçok büyük maçta geçtiğimiz sezonda avantaj sağlamıştı. İşte ilk aklımıza gelenler bütün derbileri kazandı. Özellikle Galatasaray'a karşı farklı bir planla fark yaratmıştı. UEFA Avrupa Ligi'nin o dönem itibariyle en derli toplu takımlarından biri olan Atletik Bilbao'yu da Beşiktaş iç sahada yine farklı bir oyun planı, rakibi şaşırtarak çok oyun ve skor anlamında domine ederek mağlup edebilmişti. Ama Beşiktaş'ın hazırlık döneminde denediği bazı şablonlar Shakhtar maçı özelinde de lig genelinde de Beşiktaş'ın kesinlikle işine yarayacaktır. Bir kere Beşiktaş'ın hazırlık maçlarını belli alanlarda kategorize etmemiz lazım. Mesela son hazırlık maçında Beşiktaş genel olarak yedek oyuncularını kullanmıştı. Hatta bu maçta da Elan Ricardo'yu Beşiktaş taraftarı ilk kez alıcı bir gözle izleyebilmişti. Ama o maçın ben çok bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Zaten Beşiktaş takımının nitelik anlamında olmasa da nicelik anlamında çok kalabalık bir takım olduğu ve aslında çok fazla oyuncusu olduğunu ama bunlardan verim sağlayamadığını geçtiğimiz senede, ondan önceki senede görmüş olduk. Aslında son hazırlık maçında da bunların pekiştiği bir maç oldu ama onu bir kenara bırakıyorum. Beşiktaş'ın ilk iki hazırlık maçına baktığımız zaman, yani St. Pölten ve Admira Wacker maçına baktığımız zaman çok farklı şeyler denedi. Burada biraz Wolfsberger maçını Shakhtar maçının hazırlığı olduğu için ayrı bir değerlendirmek istiyorum ama St. Pölten maçında benim dikkatimi çeken 2-3 şey şuydu. Bir kere Beşiktaş Masuaku'nun alternatifi olarak yine Hoffenheim'da biraz daha asimetrik, biraz daha hücumcu kanat bek olarak kullanılan Jurassi'yi Hoffenheim'in kullandığı gibi orta sahanın kenarı olarak kullanıyor. Yani bu artık net bir şekilde sol bek değil, sol orta saha şeklinde özetlense daha doğru olur. Dolayısıyla Beşiktaş geçtiğimiz sene de Masuaku'yu bu şekilde kullanırken sol içte kullandığı oyuncuyu merkeze çekip savunmayı biraz daha üçlemişti. Biz burada sezonun başında yaptığımız, daha transferler gelmeden önce yaptığımız kadro mühendisliği programında şunu söylediğimi hatırlıyorum. Hani Beşiktaş hücumunu düzeltmeye çalışan, hücumda farklılık göstermeye çalışan bir takım olarak sağ bekinden de kesinlikle rakip yarı sahada faydalanabilmeli. Ama burada oyun kurulumunun da zarar görmemesi için Beşiktaş'ın burada 3. oyuncuyu da bulması gerekiyordu. Ben özellikle pas kalitesi Süper Lig seviyesinin ortalamasının üzerinde olduğunu düşündüğüm hem kısa pas hem de uzun paslarla Beşiktaş'ı pozisyona sokabilen, Beşiktaş'ı pas anlamında rahatlatan Mert Günok'un burada 3. parça olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Mesela hazırlık maçında benim dikkatimi çeken ilk şey geçtiğimiz sezon Süper Lig'de maç başı 15 küsür pas yapan Mert Günok'un, yani Beşiktaş kalecisinin burada maç başına özellikle ilk iki maçta 35-40 pasa yaklaşması oldu. Burada da Beşiktaş şu şablonu kullandı. Sol stoperi bir sol bek gibi kenara açılırken Beşiktaş kalecisi sol stoper rotasyonuna giriyor ve sağ stoper ile birlikte Beşiktaş burada hem kalecisiyle birlikte 3 oyuncuyu kurgulayıp hem rakip yarı sahada artı 1'i buluyor. Şimdi Svensson bu rol için çok efektif bir oyuncu değil. Burada hakikaten rakibi hücuma çıktığı anlarda panikletecek bir oyuncu değil. Ben özellikle o dönem itibariyle transfer gündeminde olan Osayi Samuel ve Kyle Walker-Peters gibi daha bu koridoru kullanabilecek oyunculara Beşiktaş'ın bir nevi şablon anlamında hazırlık yaptığını düşündüğümü söylemiştim. Aslında son maçta, yani Wolfsberger maçında Beşiktaş yine sağ stoperi Svensson'u kalecisine yakın kurgulayarak o hücumcu kanat beki bulamadığını da bir noktada bize itiraf etmiş oldu. Ama dikkatimi çeken ikinci bir nokta Beşiktaş'ın rakip yarı sahada oyun kurmaya çalıştığı sekanslardaydı. Bu yine hem Admira Wacker maçında hem St. Pölten maçında olan bir şeydi. Beşiktaş burada dediğim gibi sağ bekin de hücumda genişlik veren oyuncu olarak kurgulayıp sağ kenarda kullandı. Genellikle de Arroyo oluyordu bu isim. Onu biraz daha içte konumlandırınca burada da oyun kurma fazında rakibin birebir markajını delebilmek için hem orta sahanın merkezindeki Demir Ege'yi çok fazla sekansta iki stoperin yanına çekti. Hem de Demir Ege'yi yine dönen topları toplaması için orta sahada barındırırken özellikle burada sağ içte konumlanan yani 8 numara olan Kartal Kayra Yılmaz'ın iki stoperin özellikle sağına geçip geçtiğimiz sezonki Svensson'un rotasyonuna kaydığını gördük. Ve özellikle Kartal Kayra Yılmaz'ın burada oluşturduğu pozisyonlar Beşiktaş adına heves uyandırıcıydı. Şimdi geçtiğimiz sezon Orkun Kökçü'nün de Benfica'da oldukça fazla şekilde Carreras'ın yani sol bekin rotasyonuna girip sol stoper noktasından oyun kurduğunu hatırlarsak aslında Kartal Kayra Yılmaz'ın da sağ stoperden oyun kurması bir nevi Orkun'a hazırlık mı diye düşündürdü bana. Bu gözlemlediğim iki şablon özellikle ilk iki maç özelindeydi. Dediğim gibi Admira Wacker ve St. Pölten. Ki bu maçta Beşiktaş başka bir şey daha denedi. Mesela 4-2-4 diye özetleyebileceğimiz o 4-6-0 şeklinde de söyleniyor. O forvetsiz yapıyı da denedi ve burada içte Rashica'yı oynattı Rafa Silva ile birlikte. Şimdi aslında Rashica'nın çizgiye bağımlı bir oyuncu olduğu belliydi ama hazırlık maçları tabii ki bunu denemek içindir. Çünkü sonuç olarak herhangi bir önemi yoktur. Ve bence Rashica'nın iç noktasında çok efektif bir oyuncu olmadığı Admira Wacker maçında öne çıktı. Ve ben Rashica devam ettiği takdirde yani Beşiktaş sağ açığa herhangi bir oyuncu transferi yapmadığı sürece Keny Arroyo'nun sezon genelinde Rashica'nın formasını alabileceğini düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçlarında evet Keny Arroyo belki skor noktasında belki pozisyon hazırlama noktasında çok efektif değildi ama bence bir konuda çok geliştiğini söylüyor Solskjaer'e. Özellikle ilk geldiği dönemde topsuz oyunu Keny Arroyo'nun hem oyun bilgisinin yetersizliğinden hem de konsantrasyonundan dolayı çok gerideydi. Mesela Keny Arroyo burada futbolun doğrularını yapmaya çalışan bir genç oyuncu olarak özellikle topsuz oyun kısmında geliştiğini söylüyor bana. En azından bunu sahada belli sekanslarda görebiliyorum. Dolayısıyla ilk iki hazırlık maçında öne çıkan şey buydu ama Admira Wacker maçının bence şöyle bir anlamı da vardı. Beşiktaş rakip yarı sahada defans hattını kuran ve önde pres yapmak isteyen bir takıma karşı savunma arkasına sızmaları da burada bir şekilde tecrübe etmiş olabilir. Burada Giovanni Van Bronckhorst döneminde de çok fazla uzun top kullanılıyordu. Hatta Solskjaer geçen sezon geldikten sonra Beşiktaş'ın bu uzun top frekansını düşürdüğü ve daha fazla ayağa oynayarak savunmadan çıkmak istediğini birçok programda anlatmıştım. Mesela Solskjaer rakip stoperler orta sahaya kaydığı zaman da orada muhakkak arkaya bir oyuncuyu sarkıtarak uzun topa başvuruyor. Burada yani yükseklik anlamında çok uzun top atmıyor ama şiddet anlamında o rakibin bıraktığı arka bölge yani o 35-40 metrelik alana Rafa Silva gibi, Rashica gibi hatta fiziksel kapasitesi yerine geldikten sonra Tammy Abraham gibi oyuncuları kaçırabileceğini gösterdi. Burada tabii ki Beşiktaş'ın orta sahasında bu topları atma konusunda Kartal Kayra Yılmaz gibi hatta Demir Ege gibi oyuncular varken hatta Gabriel Paulista da uzun top konusunda çok fena bir oyuncu değilken Beşiktaş böyle savunma hattını önde kurabilecek Shakhtar Donetsk gibi takımlara karşı bu sızmaları da yapabileceğini gösterdi. Wolfsberger maçının tabii ki çok çok acı bir tecrübe olduğu ve çok kötü bir oyun olduğu artık zaten benim üstüne ekleyebileceğim bir yorum değil. Beşiktaş taraftarının Solskjaer özelinde de ve bazı soru işaretlerinin tekrar hortlamasını diyeyim ortaya çıkmasını sağladı. Ve aslında o maç bir noktada diğer İki maçtan şu şekilde ayrışıyor. Bence Beşiktaş o maçta Shakhtar Donetsk maçına net bir şekilde hazırlık yaptı. Bu hem ilk 11 anlamında hem de şablon anlamında. Beşiktaş'ın o maç 11'inde Mert, Gabriel Paulista, Uduokhai, Jurasek, Svensson, Kartal Kayra Yılmaz, Demir Ege, Rafa Silva, Tammy Abraham, Joao Mario ve Rashica vardı. Ve Beşiktaş burada genellikle rakibi ürettiği skorları iki merkez oyuncusundan, yani iki altyapısından çıkan oyuncuyla bulsa bile bence Wolfsberger'in Beşiktaş'a oyun anlamında çok üstünlük sağlaması ve maçı 15'in üzerinde şutla tamamlamasının sebebi de maalesef Kartal Kayra Yılmaz Demir Ege ikilisinin yumuşaklığıydı. Yani burada oyun normal akışında akarken bile Wolfsberger'in elini kolunu sallaya sallaya tabiri caizse Beşiktaş'a karşı geçiş bulduğunu gördük ve orta saha merkezinin bu kadar zayıf kalması Jurasek gibi, hatta bu alanda fena bir oyuncu olarak gözükmese de Uduokhai'nin de savunma zaaflarını ortaya çıkarttı. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın bu benzer şablonla, yani 4-2-3-1 diyebileceğimiz bir kurguyla Shakhtar Donetsk gibi orta saha merkezinde sertliği önemseyen bir takıma karşı çıkmasının hata olacağını düşünüyorum ama hazırlık maçlarında benim gözlemlediğim şablonlar bu şekildeydi. Shakhtar maçı özelinde tabii ki konuşuruz.
Tam da ona değinecektim. Shakhtar yıllardır benimsediği sistem takımı olma refleksini sürdürüyor. Bu da büyük değişiklikler yapmadan, önceki sezonun omurgasını bozmadan ilerliyor. Bu kadro sadakati sence Beşiktaş'a karşı ne gibi avantajlar ve dezavantajlar sağlayabilir? Arda Turan Beşiktaş'a karşı nasıl bir oyun planıyla çıkar?
Ya bir kere Shakhtar Donetsk'in şu anki hali asla Beşiktaş'ın 2 sezon önce Şenol Güneş önderliğinde oynadığı Dinamo Kiev kadar zayıf bir rakip çıkartmayacak Beşiktaş'a. Evet, Shakhtar Donetsk de Ukrayna'da süren savaştan olumsuz etkilenen takımlarından biri ve bu doğrultuda bu sene transferde yapmadılar ve Beşiktaş'a karşı bence en büyük avantajları bu kadro istikrarını sağlayabilmeleri. Yani oyuncular birbirinin reaksiyonlarından, birbirlerinin hareketliliğinden, birbirlerinin aksiyonu okumalarından çok büyük avantaj devşirebiliyorlar. Yani burada kimyası çok daha gelişmiş bir takım var Beşiktaş'ın karşısında. Ama Arda Turan kendi oyununu bence şu şekilde empoze etmeye çalışıyor. Shakhtar Donetsk senin dediğin gibi daha fazla top kapmaya ve hızlı çıkmaya yönelik oyuncuları olan bir takım ama Shakhtar Donetsk'in özellikle Ilves maçına baktığım zaman o kaptığı toplardan sonra oyun temposunu düşürüp tekrar savunma hattına o topu verip şablonsal anlamda rakibe fark yaratmak istediğini gördüm ki Arda Turan'ın Eyüpspor da aslında böyle hızlı ve direkt bir şekilde rakip kaleye gitmekten ziyade biraz daha şablon anlamında fark yaratmak isteyen bir takımdı ve çok düşük tempolu bir takımdı. Aslında yaş ortalaması çok düşük olmasına rağmen Arda Turan'ın Shakhtar takımından da bunu istediğini gördüm ben. Ve burada çok kaliteli oyuncuları var. Zaten Ukrayna'nın akademi takımları U20 olsun U17 olsun çok kaliteli takımlar oluyor ve bu noktada Shakhtar'ın da çok fazla oyuncusu var. Mesela Shakhtar'ın net bir şekilde 4-1-4-1 takım olarak özetlememiz mümkün. Ve burada Sudakov gibi, Kevin gibi, hatta forvet noktasındaki Kao Elias gibi oyuncular Beşiktaş'ın da kadrosunda ilk 11'de de barınabilecek oyuncular. Dolayısıyla Shakhtar'ın kalite anlamında kesinlikle Beşiktaş'tan aşağı kalır bir tarafı yok. Ve Arda Turan'ın yine Ilves maçına, yani tek rekabetçi maçına baktım. Çünkü Shakhtar'ın hazırlık maçlarında çok fazla rotasyonda değişiklik gördüm. İkinci Ilves maçı da zaten yine bir hazırlık maçı şeklinde oynandı. Dolayısıyla 6-0 biten Ilves maçında gördüklerimi burada yorumlayarak devam etmek isterim. Mesela Shakhtar Donetsk Ilves'e karşı savunmayı oldukça önde kurup topa sahip olma oyununu oynamak istedi ve burada iki bekini de aslında rakip yarı sahaya çıkartarak kanat oyuncularını içeride konumlandırdı. Bu da tabii ki rakibi kendi yarı sahasına hapsetmek anlamında olumlu bir şablondu ve burada Shakhtar'ın genellikle bekleri dediğim gibi rakip yarı sahaya gönderip 2'ye 1 şeklinde oyun kurduğunu gördük. Beşiktaş deplasmanında Arda Turan bu kadar hücum anlamında vaatkar bir futbol oynayacak mıdır bilemiyorum. Çünkü o da aslında Solskjaer'in ve Beşiktaş'ın büyük maçlardaki performansını, özellikle geçiş oynadığı topu rakibe bıraktığı maçlardaki tehlikesine vakıf bir hoca. Dolayısıyla Shakhtar'dan bu formasyonu özellikle İstanbul'da görür müyüz emin değilim ama ben Beşiktaş'ın istediği türden bir formasyon olacağını düşünüyorum Shakhtar'ın bu kurgusunun. Beşiktaş tarafına baktığım zaman da burada bence Beşiktaş az önce bahsettiğim gibi Wolfsberger maçındaki gibi iki merkezli bir formasyon kurgularsa Shakhtar'a karşı net bir şekilde dezavantaja sahip. Aslında bu maçta Beşiktaş'ın 3 merkezli oynaması bir tercihten ziyade bir zorunluluk gibi geliyor bana.
Sen formasyon demişken sana şunu da sormak istiyorum. Beşiktaş, Shakhtar karşısında sence hangi formasyonla oynamalı ve bu formasyon hangi oyun fazlarında Beşiktaş'a fark yaratma potansiyeli taşır?
Ya burada bir kere dediğim gibi Beşiktaş'ın 3 merkezli oynamasının şöyle iki avantajı var. Bir, yine orta sahasını 3 merkezli kuran Shakhtar'a karşı birebir eşleşme avantajı buluyorsunuz. Ve Beşiktaş burada 10 numara noktasında Rafa Silva'yı kurgularsa yine çift forvetli bir yapı ortaya çıkacağı için, ki hazırlık döneminde hakkını verelim, Rafa Silva forvet noktasından ziyade orta sahaya daha yakın oynadı. Ama bu onun ne kadar efektifliğini arttırdı dersek bir soru işareti. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada hem Demir Ege'nin biraz daha tırnak içerisindeki temposuzluğunu giderebilmek hem de orta sahada birebir eşleşmek adına 10 numara noktasındaki Rafa Silva'nın yerine başka bir oyuncu kurgulayarak burada bir nevi 4-3-3'e dönmesi şart. Buna 4-1-4-1 de diyebilirsiniz, 4-3-3 de diyebilirsiniz ama bu noktada Rafa Silva'yı merkezde mi kurgulayacak, kanatta mı kurgulayacak? Bu noktada da bence bir cevabımız var. Çünkü Shakhtar Donetsk evet özellikle top ayağındayken iyi bir takım olarak gözükse de savunma anlamında ciddi defoları olan da bir takım. Mesela burada Beşiktaş iki bekin üzerine kesinlikle hücum anlamında gidebilmeli. Burada işte Atletik Bilbao maçındaki Muçi kullanımı da olur. Burada yine Joao Mario veya Gedson Fernandes'i de tercih edebilir Beşiktaş ama özellikle Shakhtar'ın sağ kanadı savunma anlamında zayıf bir kanat gibi gözüküyor. Bu da Beşiktaş'ın şöyle bir alanda şansı. Beşiktaş'ın da aslında elinde hücumcu sayılabilecek beki kendi solunda. Yani burada Beşiktaş doğru kurgusuyla birlikte Jurasek ve sol kenarda kullandığı oyuncuyla birlikte Shakhtar'ın sağ kanadına ciddi şekilde hücum edebilir. Beşiktaş'ın burada 3 merkezi hangi oyunculardan kurgulayacağı bir soru işareti. Çünkü şöyle bir belirsizlik var. Orkun Kökçü Benfica'da sezonu çok geç tamamladı.
Ki bazı kaynaklar ilk maçına Shakhtar Donetsk karşısında çıkacağını söylüyor ama fiziksel olarak hazır olmayan bir Orkun Kökçü'nün burada ben Shakhtar'a karşı sahaya atılmasının sezonun hem geri kalanı içerisinde de hem de ilk intiba anlamında çok olumlu olamayacağını düşünüyorum. Ha, Orkun burada bir fedakarlık yapıp oynamak isterse tabii ki oynar. Çünkü Beşiktaş kadrosunda da Orkun'u yedek kulübesinde oturtacak herhangi bir merkez oyuncusu yok ama bence burada kritik oyuncu Gedson Fernandes. Çünkü Beşiktaş'ın o bahsettiğimiz büyük maçlardaki geçiş oyununu sağlam bir şekilde oynamasının da anahtarı Gedson Fernandes'de ve burada bildiğim tek bir şey var. Beşiktaş'ın Shakhtar Donetsk karşısında Gedson Fernandes'e sahanın merkezinde özellikle ihtiyacı var. Hatta bu noktada iki oyuncudan hangisine Beşiktaş Shakhtar maçı özelinde ihtiyaç duyuyor? Yani bir oyuncuyu yetiştirme ihtimali olsa ben Orkun yerine Gedson Fernandes'i kurgularım. Çünkü dediğim gibi Orkun'un yapabildiklerini sahada zaten Beşiktaş kadrosu içerisinde daha düşük seviye olsa bile yapabileceğini gördüğümüz bir Kartal Kayra Yılmaz var. Bu noktada Gedson'un Beşiktaş orta sahasında bir alternatifi yok oyuncu özellikleri bakımından. Dolayısıyla ben bu 3 merkezli kurgunun kesinlikle bir noktada Gedson Fernandes'e de ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Beşiktaş burada hücumu peki Rafa Silva'yı merkezden kaydırarak nasıl kurgulamalı diye düşündüğümüz zaman da aslında hazırlık maçlarında Rafa Silva'yı geçtiğimiz sezonda bazı maçlarda ileri uçta kullandığını gördük Solskjaer'in ama burada Shakhtar Donetsk'in özellikle iki stoperinin boy anlamında çok avantajlı oyuncular olmadığını söyleyebiliriz. İşte birinin boyu 1.82'di galiba, diğerinin 1.84'tü. Şimdi burada tabii ki Tammy Abraham da Orkun Kökçü'ye benzer şekilde fiziksel olarak çok hazır bir durumda değilse Beşiktaş'a ciddi avantaj devşiremez burada ama boy olarak Beşiktaş'ın kesinlikle Tammy Abraham'dan burada faydalanması lazım. Çünkü Shakhtar Donetsk yine Ilves maçına dönüyorum. Rakip yarı sahada 6 veya 7 oyuncuyla birlikte de baskı yapabilen bir takım. Hatta kaleciye kadar çıkıyorlar burada. Beşiktaş bu baskıyı kıramadığı her sekansta tabii ki yine Giovanni Van Bronckhorst döneminde olduğu gibi uzun vurmaya mecbur kalacaktır. Şimdi Immobile'ye vurduğunuz uzun topla Tammy Abraham'a vurduğunuz uzun top arasında da ciddi farklar var. Özellikle Tammy Abraham burada hem 1.82'lik hem de 1.84'lük oyuncularla eşleşirse muhtemelen 10 hava topunun 6'sını 7'sini kazanabilir. Dolayısıyla burada Tammy Abraham'ın kazanacağı hava toplarında da ve boşaltacağı alanlarla da birlikte Beşiktaş'ın yine içeriye deplase olabilen iki kanadını kesinlikle kullanabilmesi gerektiğini düşünüyorum ve sırf bu plan bağlamında Rafa Silva'nın ben bu maç sol kenardan forvetleşen, sol kenardan içeri kat eden oyuncu rolünü daha iyi oynayabileceğini düşünüyorum. Ki bence bir noktada sezon içerisinde de bunu konuşacağız ama Tammy Abraham'ın forvet özelliklerini ve bağlantısının ne kadar aslında kötü bir oyuncu olmadığını kanıtlaması için böyle yine 10 numarasız bir sisteme ihtiyacı varmış gibi hissediyorum. Çünkü Immobile'nin hareket alanı çok daha sınırlıydı. Tammy Abraham'ın hareket alanı çok daha geniş. Zaman zaman orta sahanın merkezine de uğrayan bir oyuncu. Dolayısıyla burada 10 numara tercih etmek onun da biraz oyuncu özelliklerinden törpülüyormuş gibi hissediyorum.
Son olarak senden Beşiktaş ilk 11'ini saymanı isteyeceğim.
Ya Beşiktaş ilk 11'inde kalede Mert Günok'u bekliyorum. Sağ bekte Svensson. Sağ stoperde ben Gabriel Paulista'yı, solda Emirhan Topçu'yu bekliyorum. Çünkü Uduokhai'nin çok çok da iyi bir hazırlık dönemi geçirmediğini Görmüş olduk ve dediğim gibi Shakhtar önde basan bir takım olduğu için Beşiktaş'ın bu noktada savunmacılığını pas kalitesiyle birleştirebilen bir stopere de ihtiyacı var. Uduokhai'nin ben hakim oyunu oynamak isteyen, topla oynamak isteyen bir takımın stoperi olarak Emirhan Topçu'nun gerisinde olduğunu düşünüyorum. Sol bekte David Jurasek, orta sahanın merkezinde 6 numarada Demir Ege Tıknaz'ı bekliyorum. Burada işte orta sahanın merkezinde yani 8 numaralarda içte hangi oyuncunun yetişip yetişmeyeceğini bilmediğimiz için bir şey söyleyemiyorum ama bence Orkun Kökçü, o yoksa Kartal Kayra ve Gedson Fernandes oynamalı. Beşiktaş'ta sol içte Rafa Silva'yı bekliyorum. Forvet noktasında Tammy Abraham'ı bekliyorum ve sağ önde de Kenny Arroyo'yu bekliyorum diyebilirim. Burada Beşiktaş'ın bence taktik anlamında yapması gereken şeylerden biri özellikle rakip kendi yarı sahasında toplu oynuyorken Shakhtar'ı kendi sağ beki Konopliya'ya yönlendirmek olacaktır. Dolayısıyla Beşiktaş burada Rafa Silva'yı da ikinci bir stopere çıkartarak böyle bir merkez kurguluyorsa 4-3 şeklinde yine. Burada kesinlikle Konopliya'nın topla buluştuğu anlardan sonra iki oyuncusuyla birlikte baskı yapması lazım. Çünkü Konoplya burada Shakhtar savunmasının geneline bakarsak topu kullanma, topu verimli bir şekilde aktarabilme konusunda problemleri olan bir oyuncu. Ben Beşiktaş'ın genel anlamda yine o reaktif %40-45 bandında toplu oynayacağını düşündüğüm için pres şablonu anlamında böyle bir fark yaratabileceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Beşiktaş topa sahip olma oyununu ve set hücumlarını çok iyi kurgulayamıyor ama geçiş hücumu anlamında, pres anlamında yine rakibine fark yaratacak kadar tehlikeli bir takım. Dolayısıyla ben Solskjaer'in bu Konoplya planını kesinlikle masaya yatırması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla tüm programı özetlemek gerekirse ben biraz daha beraberlik tarafındayım. Çünkü Shakhtar'ın da Beşiktaş'ın da benzer farklı alanlarda birbirlerine üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın merkezinde hangi oyuncuların yetişip yetişmeyeceği bir soru işareti. Keşke Orkun ve Gedson aynı anda oynayabilse Demir Ege Tıknaz'la birlikte. Beşiktaş burada çok ciddi bir avantaj elde eder bu üç merkezi kurgulayabilirse. Onun dışında Rafa Silva'yı kenara atmanın oyun gücünü yükseltecek bir tercih olabileceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın dediğim gibi programın içerisinde kesinlikle bu maça 3 merkezde çıkması lazım. Çünkü klasik 4-2-3-1 ile rakip yarı sahada artı 1'i tercih etmek Shakhtar'a da çok ciddi bir avantaj doğuracaktır burada. Çünkü hem Sudakov'la hem yine diğer kenarda kullanılan merkez oyuncusuyla birlikte Shakhtar bir anda hücumu beşleyebilen bir takım ve Beşiktaş'ın da savunma anlamında ne kadar problemli olduğunu Wolfsberger maçında gördüğümüzden dolayı ben 3 merkezin burada kesinlikle tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Maçı genel olarak bu şekilde özetleyebilirim ama Beşiktaş'ın kesinlikle çok dezavantajlı olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle hazırlık maçlarından sonra böyle bir algı var. Yok, aslında doğru çalışırsanız ve doğru yerlere hücum ederseniz Shakhtar Donetsk'te ciddi defektleri olan bir takım.
Çok teşekkürler değerli görüşlerin için.
Ben sana teşekkür ederim çok değerli soruların için. Migros Yemeği sunduğu Beşiktaş Shakhtar Donetsk maç önü programının sonuna geldik. Her türlü yorumu ve geri dönüşü bekliyorum. Hoşça kalın.